Hometex biliyorsunuz geçen seneki böyle gümbür gümbür bir fuar yapınca bütün ihracatçının hem de dünyadaki ihracatçının ve ithalatçının dikkatini çekmeye başladı. Belki yirmi, yirmi yedi, yirmi beş, yirmi altı yıldır biz fuar yapıyoruz ama iki sene aradan sonra geçen sene yapmış olduğumuz fuar gerçekten çok büyük bir ivme kattı ve kazandırdı ihracatçılara. Bundan dolayı da ciddi bir taleple karşı karşıya kaldık iki bin yirmi üç ile ilgili. Belli bir metrekaremiz var. Bu belli, belli bir metrekarenin dışına çıkma şansımız yok. Sadece bazılarını belki ufak ufak küçültüp başka arkadaşları en azından bir şekilde fuara dahil etmeye çalıştık ama tabii o da çok mümkün değil çünkü geçen seneki yapmış olduğumuz metrekareyle bu seneki yapmış olduğumuz metrekareyle neredeyse herkesinki aynı. E, tabii holleri genişletemeyeceğimize göre ya da uzatamayacağımıza göre maalesef belli bir sayıda kalmış oldu katılımcılar. Ama tabii bu sene hem on birinci holde hem onuncu hole özellikle biraz daha ev tekstil grubunu, çünkü onuncu holde halıcılar vardı. onuncu holde de yerler kalınca oraya da biraz daha ev tekstil grubunu o tarafa doğru kaydırdık. Yani yaklaşık on bir holde altmış bin metrekare içerisinde inşallah bin, bine yakın bir katılımcıyla yine inşallah bu sene fuarımızı gerçekleştireceğiz. Biz heyecanlıyız her zaman olduğu gibi. E, geçen sene yapmış olduğumuz böyle çok harika bir fuarın arkasından iki bin yirmi üç fuarında herkes açıkçası özlemle bekliyor, merakla bekliyor, nasıl olacak diye bekliyor. Yani İstanbul zaten bu iş için çok uygun bir lokasyon. Ben çok güzel bir fuar geçireceğimize inanıyorum yine tekrardan.
Boya sektörü ilk çeyrekte düşüş yaşadı. Bu ihracatımızın düşmesiyle beraber paralel olarak bu da biz zincirin halkası olduğumuz için biz boya sektöründe de düşüş gördük. Tabii bunun en büyük e, olmasının unsuru yılbaşında gelen ciddi zamlardı. Doğalgaz olsun, elektriği olsun, işçiliğe olsun gelen zamların piyasaya yansıması fiyatları artırmıştı. Zaten biz bu üç ayda bir düşüş bekliyorduk. Bu daha öncedeki konuşmalarımızda da öngörülebilir bir şeydi ve bunu yaşadık ama bundan sonraki üç ayda bunun kısmen toplanacağını düşünüyoruz. Siparişler yavaş yavaş az da olsa yeni yeni gelmeye başladı. İnşallah önümüzdeki günlerde bu süreci atlatacağımızı düşünüyorum.
İlk çeyrek beklentilerimizin altında geçti. Ümitlerimiz biraz da aslında Amerika'nın, Avrupa'nın toparlanması yönündeydi. Özellikle toparlanma sinyallerinin işte Fed'e etkisi, Fed'in de sonrasında bir şeyleri serbest bırakması, rahat bırakması yönündeydi ama bankacılık krizi ve takip eden başka potansiyel krizler sebebiyle benim şahsi ümidim olan bu senenin ikinci yarısı veya son çeyreğine doğru olan açılma ihtimalini önümüzdeki sene ikinci yarısına sarkıtmış olabiliriz diye bir korkum var.
doksan sekiz yılında Buldans markası çıkıyor da şöyle çıkıyor. Buldan'ı çağrıştırmalı diyoruz. Çünkü bu Buldan'ın bir köklerinde olan bir şey.
Ve Buldan'ın tabiriyle İngilizce'de Buldans, Buldan'ın Buldans olsun, hem uluslararası bir dil olsun hem de Buldan'ı çağrıştırsın diye.
Evet. Hı hı.
doksan sekiz yılında ilk tescil alınıyor aslında. Tabii markalaşma ama çok uzun bir süreç. Yani bugün iki bin yirmi iki yılındayız. Hani geldiğimiz noktada daha gidecek çok yolumuz var.
Çok.
Ama yani büyük bir emek ve büyük bir tutkuyla aslında başlayan bir hikaye ve böyle hani ne, nasıl söyleyeyim, biraz deli işi aslında. <laughs> Made in Turkey etiketlerde çok görüyoruz ama bir hani Turkish e, o brand, yani Türk markası hikayesi maalesef daha çok yolumuz var.
Evet. Yok değil mi?
Aynen öyle. Ama o dönemde de mesela gene hatırlıyorum. İlk markayı kuracağımız zaman gene biz bir aile toplantısı yapmıştık küçük kendi aramızda. <laughs> Babam biz daha çok küçüğüz. Yani abim benden yedi yaş büyük, işte doksan sekiz olsa işte on beş on altı yaşlarında.
Evet. Evet.
O zaman hani bir araya geldiğimizde şey dedi, ben böyle bir şey yapacağım ama siz de olursanız yapacağım. Çünkü ben bunu sonrasında hani devam ettirebilirim ama sizle olursa bu iş anlamlı diye. Biz de tamam baba biz yaparız diye. <laughs> Ama iyi ki de demişiz.
Evet.
Abi de aynen öyle.
Birliktesiniz.
O da yine şirkette birlikteyiz. O genel müdürümüz. Yönetim kurulundayız gene hep birlikte. Aile şirketiyiz.
Aile.
Şu an yüz yirmi kişiyiz.
Güzel.
Buldan'dayız. İlçedeyiz hala. Bizzat ayrılmadık.
Aile.
Biz dikili ürün boyuyoruz. Top halde, uzun metrajlar halinde ya da kilolar halinde olmasındansa dikilmiş halde, pantolon halinde, tişört halinde, yastık halinde, yorgan halinde boyamalar. Yani önce dikiliyor, sonra boyanıyor. Önce konfeksiyon yapılıyor, sonra bize geliyor, boyanıyor ve ütü paket yapıp sevk ediliyor. Sadece diş giyim değil tabii, Denizli'de olmamız sebebiyle belki de en çok ev tekstilciye çalışan parça boyacılar Denizli'dedir. Aslında Türkiye genelinde bu iş çok öyle değil. Aslında dış giyim tandanslı bir yapıdır. Parça boya yapıları, pantolon boyanır genelde, tişört boyanır, ceket boyanır, aktif giyim boyanır. Ama Denizli'de ev tekstili de çok ciddi anlamda parça boyaya girmiş durumda. Çünkü zaten Denizlili sanayici yeniliklere çok açık. Portekiz bu işte çok öncüdür. Fuarlara gide gele göre göre aslında parça boyada da ev tekstilinde bir alan olduğu ve daha katma değerli ürünler satıldığı da tabii ortaya çıkınca tabii.
Heh, ben de onu söyleyecek. Çok basic ürün kapsamıyor anladığım kadarıyla.
Evet evet daha katma değerli ürünler nihai olarak ortaya çıkıyor. Bizim açımızdan değil de son satıcı anlamında, ihracatçı anlamında. Çünkü ben ara iş yapıyorum, yani ihracatçıya ürün yapıyorum. Aslında bir fason işlem gerçekleştiriyoruz. Konfeksiyon bizde gerçekleşmiyor. Dolayısıyla ihracat da bizde gerçekleşmiyor. Böyle bir iş kolundayım.
Nasıl iyisiniz? Bu amirim bak sen kolay gelsin. Kolay gelsin.
Çekiyorum efendim.
Denizli'mizin makine sektöründe ilk üç ayı geçen yıla nazaran baktığımızda yüzde on dokuz makine ve makine ekipmanları ihracatında artışımız var. Bununla ilgili son üç ayımızda yedi nokta dört milyon dolar ihracatımız var Denizli'mizde. Türkiye geneline de baktığımızda da ilk üç ayımızda yaklaşık yüzde altmış altı nokta altı artışımız var. Toplam ihracatımıza göre baktığımızda da bir milyar altmış milyon dolar şu anda Türkiye geneli bir makine ve makine ekipmanları ihracatımız var. Geçen yıla nazaran geçen yılın ilk üç ayında bu yıl, bu yılın da ilk üç ayına baktığımızda artış oranları da iyi gözüküyor. İnşallah daha iyi olur.